Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Doğruda Açılar Test-3 ile beraberiz. Doğruda açılarda artık son testteyiz ve bu konuyu sonlandırıyoruz ve sonrasında üçgende açılara geçiyoruz. Gel önce teste bir ön bakış atalım. Önceki testte bunları çözmüştük ve burada da birbirinden şahane güzel sorular var. Bol bol döndürme işlemleriyle uğraşacağımız ve sonrasında da üçgende açıyla devam edeceğiz. Hazırsan birinci sorumuzdan başlayalım. Çok güzel bir sorumuz var. Hemen başlayalım. Bir tane mandal görüyoruz. Özdeş kolları olan mandalda BAE ve CDE'nin 18 derece olduğundan bahsedilmiş. Diyor ki biraz bastırdığında, yani kollara bastırdığında burada 14 derecelik açı oluşuyor diyor. Benden ilk başta bastırmadan önceki konumunu istiyor. Şimdi burada bir mantığı yakalamaya çalışalım. Mandalın buradaki açısıyla buradaki açısı değişir mi? Sonuçta mandal plastik, sert plastik gibi düşün. Bu açı değişmeyecek değil mi? Burada ne oluştu? Bak bir şeyi fark etmeni istiyorum. Neye benziyor bu? Hocam bumeranga benziyor. Bumerang neydi? Hatırlayalım hemen. İspatını da vermiştik bunun, hatırlıyorsun değil mi? İnşallah hatırlıyorsun. Buraya alfa, buraya beta ve buraya da ceta desem. Bu gördüğüm güzel kardeşim alfa artı beta artı ceta'ya eşit oluyordu. Bu üçünün toplamıydı. İspatlı bir şekilde vermiştik bunu. Şimdi buradan mantıkla buradaki güzel kardeşimi bulabilir miyiz? Bence buluruz. Nasıl bulacağız hocam? Bura 18 ise bura 18, aynı mantıktan bura 18 ve burası da 10 olduğu için 18, 18, 36. 10 da ne yaptı? Hocam 46 derece yaptı. 46 derecede sıkıntım yok. Eğer sen mandalı düşün bu şekilde 14 derece açarsan bu 14 derece nereden gitmiş olacak? Buradan gitmiş olacak. Sebebi ne? Buranın tamamı 360 derece değil mi? Buradaki açılar, yani gösterdiğim açı değişmediğine göre buradaki açılar da değişmeyecek. 360 toplamı değişmeyeceğine göre önceden bu 3 tane açı topladığımda 360 oluyordu. Şimdi buradaki 4 açıyı topladığımda 360 olacak. Buradaki 14 derecenin buradan eksilmesi gerekiyor. X eksi 14'ü rahatlıkla söyleyebilirim. Sen x eksi 14 dediğim güzel kardeşime 46 derece dersen x dediğim güzel kardeşim buradan 60 derece gelir. Umarım açıklayıcı bir çözüm olmuştur dedim. Edirne şıkkıyla birinci sorunun fişini çektim. Geçiyorum ikinci soruma. Evet, geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bizi ne bekliyor? Şekil 1'de tavanla 44 derecelik açı yapacak biçimde bir ipe bağlı olan sarkaç belli bir yükseklikten serbest bırakıldığında önündeki CDE noktalarına konulmuş engellere takılarak şekil 2'deki görüntü oluşmuştur diyor. Bak, senaryoyu anlamak çok önemli. Hocam ne buradaki senaryo? Bunları demir çubuklar olarak düşünelim. Tamam mı? İlk yapacağım şey bu olsun. Buradaki ipi, yani AB ipini sallandırdığım zaman ne yapacak? Buradaki engellere takılacak ve bu şekilde olacak. Raptiyi düşün. Mesela ev girişlerindeki, apartman önündeki raptiyeler var ya. Sen oradan bir tane ip sallandırsan o ip bunların her birine geçip bir şekil oluşturacak değil mi? Bu senaryoyu bir anlayalım. Yani tek tek bükülmüş buradaki ip. Okey. Şekil 2'de sarkacın ucunun bağlı olduğu EA kısmı tavana paralel olup diyor. Bak buradaki bilgi de çok önemli. Niye? Doğruda açılar çözüyorken Genelde biz paraleller kullanırız. Genelde demeyeyim, neredeyse tamamında paraleller kullanıyoruz. Şimdi buradaki mantıktan yola çıkalım. Kalem ucu kuralını hatırlıyorsun değil mi? Bunun bir gelişmiş versiyonu var burada aslında. Yani ne demek istiyorum? Şimdi alsam elime kalemimi. Bunu aynen bu şekilde uzatsam. Kalem ucu kuralında 360'a tamamlıyordu. Kaç tane bükülme var? 2 tane bükülme var. O zaman 540'a tamamlayacak. Buradan yapmak istemeyen arkadaşlar için bak buradan bir U kuralı çektim. Buradan bir U kuralı. Aynı mantıktan buradan bir U kuralı daha var. Yani kaç tane U kuralı var? Burada 1, burada 2 ve burada da 3 tane değil mi? 180 çarpı 3'ten 540 bu şekilde de görebilirsin. Yani ne demek istiyorum? E, D, C ve buradaki B açısının ölçüleri toplamı 540 derece olmak zorunda. Tamam, toplayalım hemen. 152 artı 150 artı 138 yapalım. 0 geldi, 4 geldi, 440 geldi. Doğru mu? 540'tan çıkarttığım zaman buradaki açım kaç derece yaptı? 100 derece yaptı. O zaman bunun tamamlayanı kaç derecedir? 80 derecedir. Bak şimdi şekil seni yanıltmasın. Biraz yandan çizilmiş gibi ama burada BC'yi birleştirdiğim zaman oluşan açıyla buradaki açı birbirinin aynısı aslında. Değişen bir şey yok. Farkında mısın? Yani C noktası sanki şekil biraz yanıltıcı olmuş ama aynı mantık. Sonuçta C'nin yeri değişmedi. Yani buranın tamamı 80 dereceye eşitse 44'ü burada tamamlayanı kaç derece? Hocam 36 derece. Bak 36 derece cevabı nerede? Ceyhan benden ABC açısını istiyordu. İkinci soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyorum üçüncü soruma. Haydi bakalım geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruya aman dikkat. Dönme mantığını burada anlarsan ileride rahat edersin. Çok güzel anlatacağım. Sakin sakin gideceğiz. Önce sorudan bağımsız bir dönmenin ne olduğunu bir konuşalım bakalım. Ben yolda gidiyorum. A yolundan hop geldim B yoluna doğru gidiyordum. Şurada A yolundan B yoluna doğru gidiyorum. Bir anda dönmem gerekti. Aynen bu şekilde dönelim. C yoluna doğru gidelim, tamam mı? Dönüş açımı istiyorsa ben her şeyden habersiz sanki yolculuk devam ediyormuş gibi gideceğim. Yani B'den aynı şekilde uzatacağım. Benden istediği dönüş açısı aynen burasıdır. Genelde de şöyle döndürürler seni. M kuralı falan yakalamanı isterler, tamam mı? Zikzak mantığı yakalamanı isterler. Yani sen habersizce gidiyorsun. Hayal gücünde hayal et, tamam mı? Böyle dönüyorsun sağa sola. Hiç önemli değil. Gözetmen bir şey demez. Sen dön. Yeter ki soru doğru çıksın. Döndük. Buradaki açının ne olduğunu istiyor ve en sonunda büyük ihtimal yukarı aşağıya paralel olur. Bir zikzak, bir M kuralı, bir Z kuralı, bir şeyler yakalarız soruda. Tamam, bu mantıktan devam edelim. Şimdi gel soruyu okuyalım. A ve K noktalarından D noktasına varmak için harekete başlayan iki araçtan A noktasında bulunan araç B ve C noktalarından sırasıyla 160 derece ve 50 derecelik açılarla dönüyormuş. Şimdi aldım elime kalemimi. Ne yaptım? 160 dereceyi keşfetmek istiyorum. Geldim bunu uzattım. Aynen devam ettiriyorum. Bu şekilde devam edecek. Şimdi 160 derecelik açı dediği yer neresidir? Kırmızıyla göstereyim. Tam olarak burasıdır. Ben şuranın 20 derece olduğunu bir yazayım ve soruyu okumaya devam edeceğim. Sonra diyor ki C noktasında Noktasından 50 derece dönüyormuş. Uzatıyorum, devam ediyorum. Buradan gelirken ne yaptım? 50 derecelik bir dönüş yaptım. O dönüş neresi? Hocam tam olarak yaklaşalım biraz seninle. Biraz bulanıklaşabilir. Şu gördüğüm güzel kardeşim kaç dereceymiş? 50 dereceymiş. Tamam, burada da sıkıntım yok. Burası bitti. Şimdi diyor ki K noktasında bulunan araç F ve E noktalarından sırasıyla 140 ve 130 diyor. Aldım elime kalemimi. Bunu uzatıyorum. Devam ediyorum. Bu gördüğüm kaç dereceymiş? 140 dereceymiş. O zaman buranın tamamlayanı 40 derece. Doğru açı 180 dereceyi de unutma. Devam edelim. E noktasından 130 derecelik açı diyor. E noktasını devam ettirelim, uzatalım. Bu gördüğüm güzel kardeşim kaç dereceymiş? 130 derece. Dolayısıyla 180'e tamamlayanı burası 50 derece eşit gelmeli. Şimdi AB yoluyla KF paralel, başta söylemiştik. Mavi yolu takip eden araç D noktasından E noktasına varmak için kaç derecelik dönüş yapması lazım diyor. Yani benden şuradaki açıyı istiyor. Öyle değil mi? O dönüşü bulmam lazım. Burada ne yapabiliriz? Sanki zikzak bulabilirsem, M kuralı bulabilirsem soruyu çözerim. Şöyle bir şey yapalım. D noktasını bir birleştirelim. Ve sonrasında sanki şöyle bir zikzak buldum gibi bak. Devam ediyorum. Fark ettin mi? Bir zikzak kuralı buldum sanki. Zikzak ne diyordu? Üst alta paralelse sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit olur diyordu. Dolayısıyla burada sağa bakanlar kimler? 50 ile 20'yi topladım 70 derece. Doğru muyum? Doğruyum. Burası 40 derece ise şu gördüğüm güzel kardeşim kaç derece olmalı? 30 derece olmalı. Çünkü 40 ile 30'u topladığım zaman 70 derece eşit gelir. Burayı bir silelim iyice karmaşıklaşmadan yaklaşalım buraya. Seninle beraber 30 derecemi yazayım. 30 derecemi yazdım. 50 30'dan ne yaptı? 80 derece yaptı. Yani burası 80 derece. Ne demiştik? Bu noktayı uzatıyorum. Şuradaki açı dönüş açımdır. 80'i 180'e tamamlayan yani 100 derece benim dönüş açımmış. Biraz sert bir soruydu, katılıyorum. Ama dönme mantığını bu soru sayesinde iyice anlamış oldun. Geçiyorum dördüncü soruya. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda yine dönme ile alakalı sorumuz var. Gel okuyalım. Şekil 1'de gri boyalı dikdörtgen içerisine birer köşesi ortak olan sarı ve pembe özdeş kareler yerleştirilmiştir diyor. Bu karelerin birer köşesi dikdörtgen üzerindedir. Tamam. Bu iki kare ortak köşeler etrafında şekil 1'deki oklar yönünde döndürülüp birer kenarları çakıştırılıyor ve şekil 2'deki görünüm elde ediliyor diyor. Şekil 1'de verilen açılara göre kareler toplamda en az kaç derece döndürülmüştür? Yine zikzak olur, M kural olur, bir şekilde gideceğiz gibi. Şimdi ben tam olarak buradan bir tane açı çekeyim. Bir çizgi attım. Bak bu kareyi şu şekilde döndürürsem, yani sağa doğru döndürürsem ne olacak? Kısa kenara paralel olacak. Aynı şekilde bu kareyi de buradaki açı boyunca sola döndürürsem yine kısa kenara paralel elde etmiş olacağım. Bu mantıktan soruyu çözebiliriz bence. Sonra bunlar birbirlerine oturacaklar. Hocam nasıl çözeceğiz? Gel önce açıları bulmaya çalışalım. Buradaki açıya bir x diyelim. X'i nasıl bulabiliriz? 36 var. Burası 90 ise 180 olması için buraya 54 derecelik açı var. Şimdi aldım elime fosforlu kalemimi. Burada sana göstermek istediğim bir tane zikzak Var. Neden? Bu kenar bu kenara paralel olacak dedik. Öyle değil mi? Tamam. Hocam karenin bir kenarı 90 derece. Bravo sana. 90 buraya baktı. 54 yukarıya, x yukarıya. 54 ile x'in toplamı 90 derece olmalı. Buradan x'in cevabı en nihayetinde 36 derece gelmek zorunda. Bu birinciyi hallettik diye düşünüyorum. Geliyorum ikinciyi bulmaya. İkinciyi nasıl bulacağız? 65 derecem var. Burası 90 derece mi? 90 derece. Bir tane daha M kuralı çekelim mi seninle? Hocam nasıl çekeceğiz? Hop bu şekilde çeksem bu kenar bu kenara paralel olduğu için hemen bir zikzak yapabiliriz. Buraya 65 bakmış. Buraya 90 bakmış. Tamamlayanı kim? 25 derece. Geldim buraya da 25 derece yazdım. Y diyelim buraya da. Y'nin cevabı da 25 derece. En az kaç derece döndürülmüş diyor. 61 derece dedim. Bak Ceyhan şıkkıyla bu sorunun fişini çekmiş olduk. Dördüncü soru bizim için böyleydi. Geçiyorum 5. soruya. 5. sorumuzla devam ediyoruz. Fırtınalı bir havada denizde iki ayrı sandal ile kürek çekerek BA ve BD üzerine açılan iki arkadaş fırtına sebebiyle E ve F noktalarına sürüklenmiştir diyor. Tamam. MABD 40 derece olduğuna göre iki sandal izledi EB ve BF yolları arasındaki alfa açısı kaç derecedir diyor. Bak şuradaki bilgileri okuyalım. E noktası üzerindeki sandal ABC açısının açıortayı diyor. Yani ABC neresi? Burası. Ben buraya senle yani buradaki iki açının açıortay olduğu bilgisi var. Bu ilk bilgim. İlk başta bunu kullanmayacağız büyük ihtimal. Saçma sapan şeyler çıkar. Geldim ikinciye. F noktası üzerindeki sandal DBC açısının, DBC neresi? Hocam burası. Buranın açıortayıymış. Şöyle yapalım mı? Senle ben buraya beta kadar dersem. Buranın toplamı ne oldu? Alfa artı beta kadar oldu. Burasının açıortay olduğu bilgisi var elimde. Dolayısıyla burası da alfa artı beta gelmek zorunda. Bu benim birinci bilgim. İkinci açıortayıma geldim. İkinci açıortayım kimdi? Şöyle göstereyim. E noktası açıortaydı. Yani şunlar birbirlerine eşit olmalı. Burada alfa var. Alfa artı beta var. Ne yaptı? Gördüğüm uzun yer 2 alfa artı beta yaptı. O zaman gördüğüm buradaki uzun yerde 2 alfa artı beta yapmalı. Betası burada var. O zaman buraya 2 alfa gelmek zorunda. Ne oldu artık? 2 alfa artı beta 2 alfa artı beta olmuş oldu. Bana ABD'nin 40 derece olduğu bilgisini vermiş. 2 alfanın 40 derece olduğunu biliyorsam alfanın cevabı 20 derecedir. Alfa ne kadar diyordu? 20 derece dedim. Adana şıkkıyla 5. soruya veda ettik. Geçiyoruz 6. soruya. 6. soruya geldik. 6. soruda şık bir soru bizleri bekliyor. Biraz dikkatli bakarsak bu soruyu çözebiliriz. Farklı renklerdeki dikdörtgen biçimdeki 3 karton aşağıdaki gibi üst üste konuluyor. Bak dikdörtgen biçimde olduğuyla bu soruyu çözeceğim sanki ama devam ediyorum. Yukarıda verilen ölçülerine göre alfa kaç derecedir diyor. Şimdi akla gelen şeyler şu oluyor bu tarz sorularda. Ben bunları şuursuzca uzatayım. Bunu buraya uzatayım, bunu buraya uzatayım, bunu buraya uzatayım falan filan. Geç o işleri. Bu soru bu şekilde çözülmez. Hocam nasıl çözülecek? Şimdi paralellik yakalayacaksın, tamam mı? Doğruda açılar çözüyorsan bir yerden paralellik yakalayacaksın. Hocam hiçbir paralel vermemiş. Dikdörtgen vermiş. Dolayısıyla senin bu kenarların birbirlerine paralel olduğunu biliyor olman lazım. Tamam mı? Herkes kendi içinde paralel. Öncelikle doğru açı kavramını kullanarak bildiklerini bir yaz. 150 derece ise buranın tamamlayanı yani şurası 30 derece. 110 derece ise tamamlayanı 70 derece.
Şimdi yolculuğa çıkalım. Bir de dikdörtgen olduğu için bu 90 dereceleri yazmanda bir sıkıntı görmüyorum. Şimdi ne dedik? Dikdörtgenden yola çıkabiliriz. Onun paralelliği var dedik. Onun paralelliğini kullanalım madem. İlk kimden başlayalım hocam? Bence maviden başlayalım. Bak maviden başlarsam bu soruyu çözerim. Maviden başladım. Bir tane zikzak atacağız. Seninle beraber fosforumun da kalınlığını düşüreyim. Bu şekilde gitsem, devam etsem, böyle gelip aynen bu şekilde gitsem. Ne oldu? Bu kenar bu kenara paralel. Doğru muyum? Doğruyum. Sağa bakan açı kim? 90 derece. Sola bakan kim? 70 ve buraya x dersem x derece. O zaman ben 70 ile x'in toplamını 90'a eşitlerim ve şu gördüğüm açı x diye gösterdiğim açı 20 derece olur. Bu benim birinci bilgim. Kimi kullandım? Maviyi kullandım. Şimdi ya pembeyi kullanacağım ya yeşili kullanacağım. İlk başta yeşili deneyelim. Olmazsa pembeden gitmeye çalışırız. Bak yeşil dikdörtgen olduğu için bu kenarlar birbirlerine paralel. Öyle değil mi? Öyle. Dolayısıyla aldım elime kalemimi. Ne yapıyorum? Bir zikzak çizeceğim. Geldim. Burada bitirdim. Aynen bu şekilde bir M kuralı çekmiş oldum. İzle şimdi. Bu gördüğüm açı kaç derece? 110 derece. Sola kim baktı? 110 derece baktı. 110 derece eşittir. Sağa bakanlar 30 derece. Buraya da bir y diyelim seninle, artı y derece. Y'nin cevabı buradan ne geldi? Hocam 80 derece geldi. Bunun tamamlayanı 180'i tamamlayanı kim? 100 derece. O da Ceyhan şıkkında bizi bekliyor. Gerçekten şahane bir soru. Zor değil ama görmesi biraz zor olabilir. Geçiyorum 7. soruma. Tam ÖSYM dilinde güzel bir soruyla doğru açıların sonuna geldik. Bir sorumuz daha var bundan sonra ama bu soru çok önemli. Dikkatli dinle. ÖSYM seviyor kuzey güney kavramlarını. Beraber bir inceleyelim bakalım. Fazıl Pisagor Caddesi ile Öklit Caddesi'nin kesiştiği kavşaktan Öklit Caddesi üzerinde ok yönünde ilerlemektedir diyor. Hiçbir sorun yok. Pisagor Caddesi Öklit Caddesi ile 65 derecelik, gördüğümüz gibi 65 derecelik, kuzey ile 40 derecelik açı yapmaktadır diyor. Buna göre Fazıl'ın yönü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bence ne yapalım biliyor musun? Bu şeklin üstüne bunu çizelim. Ayrıca bilmemiz gereken bir bilgi daha var. Hocam ne o? Bunlar 90 derece değil mi? Bunları bir bilelim. Hocam peki o çizgiyi niye çiziyorsun? Kim söyledi onu çizmeni? Bak şıklara baksana. Yok batı ile 165 yapmış, yok güney ile 65 yapmış. Yani batı güney bunları kullanmamı istiyor. Tamam. Şöyle yapalım mı seninle beraber? Bu çizgileri bir birbirlerine birleştirelim. Bu kavşakları bir birbirleriyle birleştirelim. İşimiz daha rahat etsin. Hocam sonra ne yapacağım? Kuzeyin yanına bir batıyı ekleyeyim. Sonra geleceğim doğuyu ekleyeceğim. Güneyi de eklerim lazım olursa. Şu an bir karmaşıklık olmasın diye uğraşıyorum. Öncelikle şu güzel kardeşim kaç derecelik açı yapıyor? Hocam 90 derecelik. Doğru. Burada neyin var senin? Hocam doğru açım var. Bravo sana. Hocam 40'ı gördüm, 90'ı gördüm. Buraya da 50 derece kaldı. Okey. Şu ana kadar her şey mükemmel gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ne yapalım biliyor musun? Bu caddeleri kuzey güneye entegre edebilmek için bir tane yöndeş açı kullanacağım. Ne yapıyorum? Buna paralel bir kol uzatacağım buradan. Gel seninle beraber uzatalım bu kolu. Bunu uzattığım zaman ne oldu? Buraya bir paralel attım değil mi? Buraya paralel attığıma göre burası kaç derece oldu? 50 derece. Burası kaç derece oldu? 15 derece oldu. Şu an batı ile ilgili bir yorum yapabilirim gibi. Neden? Fazıl'ın yönü buraya doğru. Batı ile kaç derecelik oluyor? Bak izle şimdi.
Batı ile yaptığım açı buradaki açıya eşit. Farkında mısın? Buradaki açı kaç derece? 180 dereceden 15 dereceyi çıkartmamla bulabileceğim bir açı. 180 eksi 15'i senle beraber yapıp 165'i bulacağım. Bak Bursa şıkkını da bizim için hazırlamışlar. Gelelim işaretleyelim hemen. Güzel bir soruydu. Geçiyorum 8. soruma. Geldik 8. sorumuza. Aşağıda A, B, C, D, E noktalarındaki vidalar ile katlanabilir 5 tane metal kola sahip bir masa lambası verilmiştir diyor. Masa lambasını görüyoruz. 5 tane de ne yapıyor? Dönebiliyor galiba bu. Masa lambasının şekildeki konumda 4 ve 5 nolu kollar doğrusal ve bu 2 nolu kola paraleldir diyor. Hocam çiz bunu. Bu çok önemli bir bilgi. İşte o paralelliği kullanacağız biz. Tamam. Lambayı oluşturan kollar düzlemsel olup kollardan bazıları arasındaki açılar 40 derece ve 60 derecedir diyor. Lambanın takılı olduğu 5 numaralı kol E noktası etrafında kaç derece döndürülürse, yani şuradaki dönüş açısı kaç derece olursa ne diyor? Dik olur diyor. Yani şuranın dik olmasını istiyor. Çok güzel. Hocam öncelikle 40 ile 60'ı bizim bir şekilde faal etmemiz lazım. Bunları kullanmamız lazım. Keza bununla bu da paralelmiş. Buradan da bir yola çıkacağız. Öncelikle hocam hemen bir Z kuralı uygulamak için ben bunu çeksem şurası kaç derece olur? 40 derece değil mi? Şurada bir tane Z kuralı var sonuçta. Dolayısıyla şu gördüğüm açıda 20 derece kadar olmaz mı? Hocam olur. Öncelikle açı denilen kavram nasıl oluşuyordu? Yani açı ölçüsü. Şimdi ben birbirlerine iki tane paralel konumda doğru parçası vereyim. Tamam mı? Bunları kesen bir doğru vereyim. Şimdi bak buradaki eğimle buradaki eğimin kesişiminde oluşan yere biz açı ölçüsü diyoruz. Doğru mu? Hocam doğru, bir sıkıntı yok. Şimdi o zaman biz buraya mesela 50 derece diyorsak yöndeş açılardan burası da kaç derece oluyordu? Hocam 50 derece kadar oluyordu. Tamamen örnekleme yaptım ben sana burada. Dolayısıyla bak ben buradaki 20 dereceyi bir şekilde faal edeceğim. Şimdi bu kardeşim bu kardeşime paralel değil miydi? Bu güzel kardeşime bir tane paralel atarsam bu doğru parçasıyla bu doğru parçası paralel. Bununla da bu paralel. Bu güzel kardeşimde 20 derece oluştuysa burada ne oluşacak? 20 derece oluşacak. Hocam biz buranın 90 derece olmasını istiyorduk. Yüzeye dik konumlu olsun demiştik. Tamamı 180 dereceydi doğru açının. Şu güzel kardeşimize ne kadar kaldı? 70 derece kaldı. O da bakalım nerede? Denizli şıkkında bizler için cevap niteliğinde. Ve bu soruyla beraber testimizi bitirdik. Doğruda açılara veda ettik. Üçgende açılarda tekrardan görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.